Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Biliyorsunuz yer altında e, bir takım münazaralarımız yayınlandı, yayınlanacak. E, o münazaraların birinde Hazreti Ayşe'nin Ayşe'nin radıyallahu anha yaşıyla ilgili bir mesele geçti. E, ben o bölümün konuya girmediğimiz için e, video içeriğinde yani yayınlanacağını düşünmediğim için böyle hızlıca girdik çıktık. Çünkü e, başka münazaralarda da bu, bu şekilde yaptık ve o bölümün yayınlanmayacağını düşünüyordum açıkçası. Ama bir takım kardeşlerimiz işte korktunuz, bu yaş meselesine niye girmediniz işte e, vesaire şeklinde yorumlarda bulunmuşlar ve kendilerince bir takım deliller getirip e, Hazreti Ayşe'nin e, evlilik yaşıyla ilgili bir takım iddialarda bulunuyorlar. Şimdi bu iddiaları akli ve mantiki ölçeklerde, şimdi bu konuda çok video var biliyorum, hocam ne için bunu çekiyorsun diyebilirsiniz. E, öncelikle video biraz farklı olacak, farklı açılardan yaklaşacağım. Bu bir. İkincisi, orada gündeme geldiği ve sanki hani biz böyle cevap vermekten korkuyormuşuz gibi, elhamdülillah sevgili kardeşlerim, İslam'ın hiçbir meselesine cevap vermeyle ilgili herhangi bir gocuntumuz, herhangi bir yetersizliğimiz ya da herhangi bir korkumuz yok. E, gayet metinleri, İslam'ın kaynaklarını biz biliyoruz. Yani itiraz eden arkadaşlardan hatta daha iyi biliyoruz. E, bundan emin olabilirler. Şimdi konuya giriş yapıyorum. Evet, Hazreti Peygamber'le ilgili, yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe ile evlilik meselesi ve Hazreti Ayşe'nin buradaki yaşı e, Buhari ve Müslim'de geçiyor. Doğru. E, Buhari'de e, ve Müslim'de işte altı yaşındaki bir nikah ve dokuz yaşında bir evlilik gibi bir takım rakamlar verildiği doğru. Orada e, yer altındaki o hadislerle ilgili münazarada da bunu dipnot olarak o bölüme koydum. Arkadaşların o bölümü hızlı geçmemizden ötürü sanki hani e, orada bir sorun varmış gibi algı oluşmasın diye onu oraya ilave ettim zaten. Ama ayrıca da bunu konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle bir rivayet Buhari ve Müslim'de geçse de sevgili kardeşlerim, e, Buhari ve Müslim'deki lafızların yüzde yüz vahyi yansıttığı ve korunduğuyla ilgili e, kesin bir konsensus yok. Yani oradaki lafızlarda hata yapılabiliyor. Yani bu bağlamda özellikle de mesele yaş olduğunda, neden özellikle yaş meselesinde bunun daha öne çıktığını da söyleyeceğim. Özellikle de mesele yaş olduğunda zaten yaş kavramı tartışmalı bir kavram. Öte yandan Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a orada ben küçüklüğümde işte şu yaşlardaydım şeklinde kendisi e, küçüklüğüne dair bir e, yaşantı hatırasını aktarıyor. Ve benzeri meseleler o rivayeti zanni kılıyor. Dolayısıyla biz o rivayetin zanniliğini e, düşündüğümüzde artık ayetlere, diğer hadis rivayetlerine ve tarihi bağlama gitmemiz gerekiyor ki bu meselede hakikat, hak nedir diye öğrenelim. Şimdi öncelikle Ee, Buhari'deki bu rivayet diğer tüm rivayetlerle tarihi gerçeklik ve sosyolojiyle kıyaslandığında, akıl ve mantıkla e, kıyaslandığında, akıl ve mantık süzgecinden geçirildiğinde doğru olmadığını görüyoruz. Neden doğru değil? Bunu konuşacağız. Öncelikle burada e, fert bir rivayet söz konusu. Yani bu rivayet Buhari ve Müslim'de geçse bile işte Hişam bin Urve'den, Urve'den Hazreti Ayşe kanalıyla geliyor ve Hazreti Ayşe zaten bu şeyi, bilgiyi zanni bir yöntemle, yani zanni bir e, duygusal ya da hatıravari bir şekilde aktarıyor. Ben kendimi o yaşta biliyordum diyor. Öte yandan bir de tek kanalla gelmesi ve rivayetin fert olarak kalması, rivayetin delaletinin zanniliğinin altını tekrar tekrar çiziyor. Ayrıca bu rivayeti nakleden Hişam bin Urve'nin Irak, Irak'a taşındıktan sonra işte hafızasının zayıfladığıyla ilgili de bir takım rivayetler var. Ama Buhari bunu hafızasının zayıflamasına rağmen Medine dönemindeki e, rivayetleri bağlamında sevk ettiğini ve o yüzden sahihini aldığını, sahihini aldığını söylüyor. Tabi burada Buhari'nin söylediği de aslında zanni bir yorum. Ama burada işte İmam-ı Malik'in Hişam Medine'deyken güvenilir idi fakat Irak'a gittikten sonra durumu değişti. Tehzibül Kemal cilt otuz sayfa yüz elli üçte. İmam Yahya bin Said el-Kettan'ın meşhur hadis tenkitçisi bu. Hişam Irak'a geldiğinde bazı garip şeyler rivayet etti. Zehebi Mizanul İtidal'de de bu var. Cilt dört sayfa üç yüzlerde. E, yine benzer e, işte Irak'a geldikten sonra münker nakillerde bulunduğunu e, söyleyen e, Tehzibü Tehzib'de e, bu geçiyor İbn Hacer'in. Dolayısıyla yani Hişam aslında güvenilir bir raviydi ama e, Medine'den Irak'a gittikten sonra e, bir takım hafıza zayıflığı yaşadığını biliyoruz. Bu, bundan birlikte zaten bu kadar zannilik varken rivayette bir de bunu eklediğimizde her ne kadar Buhari Medine'de aldığını söylese de bu da gene Buhari'nin zanni bir yorum olarak karşımızda duruyor. Bir kere rivayeti, rivayet kültürü içerisinde dahi değerlendirdiğimizde bir takım e, anlamayla ilgili, delaletle ilgili problemlerin olduğunu görüyoruz. Ha, tırnak içinde şunu söylüyorum sevgili kardeşlerim. Ee, bizim bu meselelere dair konuşurken kullandığımız bir terminoloji var. Mesela işte yer altında o yüzde seksen doksan rakamını vermişim. Herkes ona takılmış. Yani yer altındaki hadisler videosunda. Bu yüzde seksen doksan bizim kafamızdan verdiğimiz bir rakam değil. Oradaki zannilikle kastedilen böyle şüphelilik de değil. Oradakiler teknik tabirler. Bunu kelam kitaplarından, usul kitaplarından bakabilirsiniz. İki, Hazreti Ayşe'nin savaşlara, hicrete ve vahiy tebliğine sunduğu katkıyı düşündüğümüzde Hazreti Ayşe'nin erken dönemde daha büyük yaşta olduğunu, iddia edildiği gibi işte hicretle birlikte falan doğmadığını görüyoruz. Zira dokuz yaşındaki bir çocuğun üstlenemeyeceği bir takım e, görevleri üstlenmiş, işte Bedir'de su taşımış, Hendek'te çalışmış, düşmana karşı taş toplamış ve benzeri şeylere, yani sosyolojik gerçekleri, tarihi vukuatı ele aldığımızda Hazreti Ayşe'nin yaşının e, evlendiği sırada dokuz olmadığını görüyoruz. Çünkü büyük kişilerin yapacağı işleri yapmış. Tabii bu delillerin hepsini birlikte düşüneceğiz. Herhangi bir tek bir delil, buradaki herhangi bir tek delil zannilik ifade edebilir. Bunun ben de farkındayım ama hepsine bütüncül bakmamız gerekiyor. Nitekim işte Muhammed Hamidullah gibi, Taha Cabir el-Alvani gibi birçok çağdaş tarih araştırmacısı, siyer araştırıcısı Hazreti Ayşe'nin evlilik sırasında yaşının on yedi on dokuz yaşları arasında söylüyor. Buna da yine savaşlarda üstlendiği rolden, vahyi yorumlamasından, vahyi anlamasından ve idrak seviyesinden deliller getiriyor. Üçüncü madde, Hazreti Ayşe'nin yaşı ben kendimi öyle biliyorum ve tahmin ediyorum şeklinde tek bir ravinin zanlı ifade, zan, zanlı ifadesi olarak, zanni ifadesi olarak sevk ediliyor. Mekke dönemi için doğum tespitini yapmak çok zor bir iş sevgili kardeşlerim. Bunu bir kere yani on yedi, on sekiz, on dokuz diyenler de yüzde yüz doğru söylemiyor. on altı diyenler de yüzde yüz doğru söylemiyor. Çünkü yaş tespiti çok zor. Yani bugünkü gibi işte nüfusa gidiyorsun, yıl var, yıl, ay, gün yaş tespiti yapıyorlar. Hayır, önemli hadiselerle ilişkilendiriliyor bu yaş tespitleri. Bu da haliyle yaş tespitinin sınırını kaydırıyor. Yani bugünkü gibi bir iki sene değil, belki üç beş altı sene dahi kaydırabiliyor. O yüzden ancak tahmin ede-, ede-, edilebiliyor. Öte yandan Araplardaki yaş sistemleri ve yaş sayılma yöntemleri de farklılık arz edebiliyor. Kız ve erkek yaşların, çocuklarının yaşı ergenlikten önce yaşın tam olarak söylenmesi yaygın değil. Yani genellikle bu her zaman öyle değil ama kız ve erkek çocuklarının ergenlik öncesi yaş, yaşı çok itibara alıp söylenmiyordu. Yani bu o toplum bağlamında da yaşı bali olduktan sonra, yani ergenliğe, kemale erdikten sonra toplumsal anlamda birey sayılmasıyla ilgili o toplumun kültürüyle ilgili bir durum. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Bazı bedevi kabilelerinde çocukluk dönemi yaşsızlık olarak hatta değerlendirilirdi. Ee, yani ademül umuru denildi o döneme. Yani yaşın olmadığı dönem. Ee, ve dolayısıyla yaş buna dahil edilmezdi. Böyle düşündüğümüzde Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın ergenlik öncesi yaşını da saydığımızda, ergen, ergenliğe dokuz on yaşında girdiğini düşünürsek dokuz yaş artı, yani on dokuz yaşlarında olduğunu görüyoruz evlendiği sırada. Bunun e, bir ara cahil bir çocuk vardı, ekranlarda çok öne çıktı. Özellikle geçen sene. E, bunun hiçbir kaynakta geçmediğini söylüyordu. Bu yaş, ergenlikten önce yaş sayılmaz meselesinin. Şimdi onun da burada ne kadar bilgili olduğunu göreceksiniz. İbn-i Manzur Lisanul Arap'ta sin maddesinde, hani sin yaş demek ya, Bali olmadan önce yaş sayılmazdı ancak yaş buluğdan sonra sabit bir anlam kazanırdı demişti. Yine İgnaz, İgnaz Goldziher Cahiliye şiiri ve tarihi üzerine yazdığı yazılarda, kitaplarda e, Arap toplumunda yaş buluğ ile birlikte kayıt altına alınmaya başlar diyor. Çocukların yaşları genellikle belirtilmez, çocuk denilirdi. Yaş ondan sonra sayılırdı. Yine İbn Haldun Mukaddemede cilt birde çocukların yaşları genellikle doğumlarına değil önemli olaylara nispet edildiği için tam yaş sene tayini e, mümkün değildir diyor. Bir çocuk buluğa ermeden mükellef sayılmaz. Doğum tarihi bilinse bile buluğ öncesi yaşına yaşı esas alınmazdı. Bu da Nevevi'nin Ravdatul Talib'inde geçiyor. Yine çocuğun yaşı buluğdan önce kıymetlendirilmez, hüküm ifade etmez. Yaş ancak buluğla anlam kazanır diyor İbni Kudame el-Mughni'de cilt sekiz sayfa dört yüz yirmi birde. Çocuklarının yaşlarını yazmazlardı. Yaşı büyük olaylara yaşı büyük olaylara nispet ederek belirlenirdi. Küçük yaş ancak çocuğa çocuk buluğa erdiğinde dikkate alınırdı. Çocuğun yaşı ancak buluğa erince dikkate alınıyor. Buna gene, bu da yine mukaddimede var İbn Haldun'un. Son olarak bu başlık açısından, yani burada yedi sekiz başlık veriyorum. Yani yedi sekiz maddeye ayırdım şeyi, ifademi. Araplar ancak çocuk erkekleşince ya da kız kadınlaşınca, yani ergenliğe girince yaş saymaya başlardı. İbn Side'nin El-Muhkem vel Muhitil Azam adlı lügatının yine sim maddesinde var. Diğer lügatlarında sim maddelerinde bu e, şeyin, yaklaşımın olduğunu görüyoruz. Öte yandan dördüncü maddede Hazreti Ayşe bir evi ve var olan çocukları ve sistemi yönetmek için önerilmiş bir hanım. Yani zaten çocuk olan birisinin çocukları ve bir evi çekip çevirmesi ve yönetmesi düşünülemez. Demek ki çocuk değildi. Çocuk çocuklara bakamaz. Hazreti Ayşe İslam tarihinde en fazla hadis rivayet eden, içtihat yapan müçtehide kadınlardan birisidir radıyallahu anha. Mantıken bu düzeye ulaşabilmesi için belli bir eğitim altyapısı, akli gelişim, kültürel donanım gerekir ki bu da ancak ergenlik sonrası kazanılabilen bir durumdur. Yoksa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde o erken dönemde bu bilgiyi elde etmezse bu seviyeye ulaşamazdı. Bu da soyut zekanın geliştiği dönemde bu olaylara şahit olduğunu gösteriyor. Yoksa o müçtehide mertebesi onun için mümkün olmayacaktı. Bu da dördüncü maddemizdi. Beşinci maddede ne var? Tarihi ve kronolojik verilere göre Hazreti Ayşe'nin yaşının e, evlendiği zaman dokuz olmadığı ile ilgili bilgiler. Bunu birçok yöntemle yapabiliriz. Bir, Esma'nın yaşı üzerinden gittiğimizde Hazreti Esma, Hazreti Ayşe'nin ablası. Kaynaklara göre diğer çocukların yaşları ve sıralaması belli. Büyük ablası Esma hicret sırasında yirmi yedi yaşındaydı ve Hazreti Ayşe ile hani Hazreti Ayşe'nin hicret sırasında altı yedi yaşında olması gibi bir ihtimal yok. Çünkü sıralama olarak, yaş yakınlığı olarak başka kaynaklar bunu gösteriyor. İbn Hacer el Askalani'nin El-İsabesine burada bakabilirsiniz. Cilt dört sayfa iki yüz otuz ya da Zehebi'nin Siyer Alam-ı Nübelası'nda cilt iki sayfa iki yüz seksen sekizde bunlar var. Aynı yıl Hazreti Ayşe'nin dokuz yaşında olması mantıksız olur. Çünkü aralarındaki yaş farkı on sekiz olur ki bu da tarihsel olarak mümkün değil. Az önce bunu söyledim. Araştırmalara göre Hazreti Ayşe'nin doğumu hicretten beş altı yıl önce olmalı. Bu da evlendiği tarihte yaklaşık on beş ila on sekiz yaşı arasında olduğunu gösteriyor. Yine Hazreti Ayşe, bu da harici bir delil, İlk Müslümanların, Müslümanlardandı. Ayşe çok erken yaşta ve küçükken Müslüman oldu. Babası Ebu Bekir'den sonra İslam'a girdi. İbn Hişam, e, Siretül İbn Hişam'da bu var. Cilt bir sayfa iki yüz yetmiş birde, Belazür'ün Ensabül Eşraf'ında var. Cilt bir sayfa dört yüz on birde, İbn Sa'd'ın Tabakatında var. Cilt sekiz sayfa elli dokuzda. Bu da yine harici bir delil. Ayrıca Hazreti Ömer'in Müslüman olma dönemiyle ilgili tenkitlerde e, Hazreti Ayşe radıyallahu anha Hazreti Ömer'in Müslüman olmayla ilgili bir takım sözler geziyor onun zamanında ve Hazreti Ayşe bunları tenkit ediyor. Bu nerede var? İbn Hişam'da var. Artık detaylı kaynak vermiyorum. İbn Sa'd'da var, Tabakat'ta var, Taberi'de var ve hakeza. Yani Siyer ve tarih kaynaklarında bu sabit. Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla birlikte işte Allah Ömer'le bu dini izzetli kıldı. Hani izzet kazandırdı gibi sözler hani geziyor. Burada Hazreti Ayşe radıyallahu anh bu yoruma müdahale ediyor. Katılmadığını söyleyip diyor ki Hazreti Ömer ancak İslam'la şeref kazanmış ve izzetli olmuştur diyor. Dolayısıyla e, altı yüz on altı yılında Hazreti Ömer'in Müslüman olduğunu biliyoruz. Yaklaşık olarak o yıllarda e, bu yorumu yapabilmesi için en az bir yedi sekiz dokuz yaşlarında olması lazım. E, dolayısıyla iddiaya göre eğer Hazreti Peygamberle hicret sonrasında dokuz yaşında evlendiyse burada Hazreti Ayşe'nin altı yüz on altılarda doğması gerekiyor. Yani yeni doğmuş bir çocuğun bunları söylemesi imkansız. altı. Öte yandan Hazreti Ayşe radıyallahu anha Peygamber aleyhissalatü vesselam'la evlenmeden önce Cübeyr bin Müt'im adında birisiyle nişanlıydı. E, Cübeyr bin Müt'im'in tarafı Hazreti Ayşe'nin babasının Müslüman olmasından dolayı onun da yakında Müslüman olabileceği gibi endişelerle nişanı atmak istediler ve nihai olarak o nişan atıldı. Dolayısıyla zaten nişanlanacak ve evlenecek bir yaşta Hazreti Ayşe ki böyle bir nişan e, o zaman da yapılmış. Bu da yine İbn Hişam'ın siresinde, İbn Sa'd'da, Belazuri'de, Ensabül Eşraf'ta, Taberi'de, İbn Abdülber'in El-İstihabı gibi birçok kaynakta geçiyor. Demek ki o günün şartlarında çocuk yaşta olmadığı kesin ve evlilik çağına gelmiş olduğu da yine kesin. Zaten Kur'an'ın rüşt yaşı ayetlerine zıt bir uygulama düşünülemez. Ee, düş- bakıldığında öyle bir düşünce de mümkün değil. Nitekim Nisa suresinin altıncı ayetinde evlilik çağına gelinceye kadar yetimleri deneyin. Eğer onların yeterli fikir olgunluk düzeye eriştiklerini e, tespit ederseniz işte mallarından kendine verin. Yani tasarruf hakkını onlara verin demek istiyor. Yani çocukların evlenme çağına gelmeleri normal hallerde reşit olmalarının yani rüşt dönemine girmelerinin de zamanı. Ancak evlenme yaşına geldiği halde Rüşt hali, evlenme yaşına geldiği halde rüştün hasıl olmaması veya rüşt hali görüldüğü halde yaşın gelmemiş olmama, olması da mümkündür. Bu sebeple ayet malın teslimini iki şarta bağlamıştır. Evlenme yaşının gelmesi. Buradan şunu anlıyoruz. Bunu Diyanet'in tefsirinden ilgili ayetin <clears throat> açıklamasından koydum. Demek ki hem ergenliği tamamlamış hem de Hazreti Ayşe'nin evliliği rüştünü tamamladığını bize gösteriyor. Yani hani ergenliği tamamladı ama rüşt yaşını ya da rüştünü tamamladı ama yaşı tamamlamadı. Hepsi tamamlandı burada ortaya çıkıyor. Bu yaş meselesi o günün örfüne ve Arap adetlerine ve ahlaki değerlerine zıt olsaydı o dönem Arap örfündeki çocukla evlilik diye bir şey söz konusu değil sevgili kardeşlerim. Eğer o dönemde Arap örfüne ve o coğrafyanın kültürüne zıt bir uygulama olsaydı bu, e, ahlaki olarak Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın işte dokuz yaşında tırnak içinde bir çocukla e, haşa tabi böyle bir şey yok, evlenmesi durumu tenkit edilecekti. Yani sen Arap örfünde olmayan, hiçbir ahlaka sığmayan bir şeyi yaptın denilecekti ona. Öte yandan Kur'an'ın ayetlerine muhalefet ettin diye de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tenkit edilecekti. Ve bu tenkit bize gelecekti diğer tenkitler gibi. Hani bize gelen, e, diğer kültürlerle gelen tenkitler gibi bu tenkit de bize gelecekti. Demek ki hiç itiraz edilmemiş, zira ortada itiraz edilecek bir durum yoktu. Hazreti Ayşe'nin yaşı kaç olursa olsun yetişkin, olgun ve rüşt yaşında evlilik çağında evlendiğini görüyoruz. İşte yaş ile alakalı on beş ila on dokuz arasında, daha çok on altı ile on dokuz arasında, hatta yirmi yirmi bir şeklinde de e, kanaat belirtenler var. Tabi o coğrafya, çocukların erken olgunlaşması gibi coğrafi faktörleri de elbette e, işin içine katmak lazım. Hayata erken başlıyorlar, erken olgunlaşıyorlar. Hem bedensel hem de zihinsel olarak. Dolayısıyla böyle bir itiraz gelmemiş. Demek ki o günün örfüne, Arap örfüne, ki Araplarda çocuklarla evlilik diye bir adet yok. Çok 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 istisna durumlar var sadece. Hatta böyle bir yani asil ailelerde çocukla evlilik gibi bir durum çok çirkin karşılanıyor. Dolayısıyla böyle bir durum yapması söz konusu değil. Yapmış olup da bize bu şekilde aktarılmış olmaması zaten hiç mümkün değil. Evet, sekizinci madde, iki maddemiz kaldı sevgili kardeşlerim. Biraz daha sabır. En önemli, en önemli maddeler de bu sekiz ve dokuz. Hadi Arap örfünde kabul görmüş olsun. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın pek çok sahabesi, işte Hazreti Ebu Bekirler, Ömerler, Osmanlar, Hazreti Aliler ve hakeza ekabir sahibi, işte Abdurrahman İbni Af, Aflar, Sa'd bin Ubadeler, Sa'd bin Ebi Vakkaslar, bunlar hep E, şerefli ailelerin şerefli çocukları ve ahla, ahlaki değerler bunlar için çok önemli. İslam'dan önce de böyleydi. Yani haşa Araplar içerisinde bu uygulanıyor dahi olsa böyle bir evlilik ki yok böyle bir şey dedim. Hadi diyelim ki uygulanıyor dahi olsa böyle bir tenkit gelse olamaz mı, istisnada kalmış? Olamaz tabi ama zaten bu sahabiler hayatlarını, mallarını, canlarını, kanlarını, evlatlarını, akrabalarını Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda onun ahlakının zaten üstün olduğu, Arapların bir takım adetlerinin yanlış olduğu, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarının daha doğru olduğu gerekçesiyle Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yer alıyorlar. Dolayısıyla eğer Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam haşa çocuk sevicisi, işte çocukla evlenen bir birey olsaydı, bir şahıs olsaydı o davaya zaten ahlaklarından, peygambere olan inançlarından, peygamberin takvası ve e, peygamberin yaşam tarzının mutlak örnekliğinden, Muhammed'in emin oluşundan, ahlaki olarak üstün oluşundan kaynaklı o davaya gönül veren, her şeyini feda eden sahabiler bir an olsun e, asla tereddüt etmeyecektiler. Haşa böyle bir çocuk sevicisiyle e, evlenen birisinden anında uzaklaşacaktılar. Halbuki tarihi olarak da böyle bir şey yine söz konusu olmamış, olamaz da çünkü böyle bir olay bu bağlamda gerçekleşmemiş. Yani bu bir ahlaki zaaftır. Ahlaki üstünlükten dolayı zaten ona yaklaşılmış. Dolayısıyla buradan e, bir anda ne yapacaktır? Sahabiler e, bir çocuk sevicisi ve evlenicisiyle e, bir arada aynı anda duramayacaktır. O kadar ahlaklı, asil, faziletli ve ahlaki kriterleri hayatına temel esas yapan sahabiler ondan uzaklaşacaktılar. Böyle birisi için hayatlarını feda, yakınlarını, akrabalarını feda, canlarını, mallarını feda elbette ki etmeyecekler. Bence en güçlü delil bu saydıklarım arasında. Bu arada dokuzuncu madde son olarak bitirmeden evvel şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar e, şimdi bu Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anha evlilik meselesini gündeme getiren iki kesim var. Birisi ateist, deist kesim. Yani inkarcı bir takım insanlar, bireyler. E, bunlara da aynı zamanda bu cevap ver, gelmiş, cevap oluş, olmuş oluyor. Öte yandan bunu hadis inkarcısı bir takım arkadaşlar da çok e, mevzu bahis yapıyor. İşte bak sizin iman ettiğiniz hadis kitaplarında böyle geçiyor diye. Biz bu şimdi iki gruba da aslında cevap vermiş oluyoruz. Birinci grup yani zaten İslamiyet'i hiçbir şekilde anlamıyor. Bunu eleştiren ateist ya da ve benzeri inançtaki kişiler. Çünkü olay ortada. İkinci grup işte e, mealci arkadaşlar e, bu hadisi eleştiriyorlar. Yine hadisleri bilmediği için, yani ateistlerin ayetleri ve İslam'ı bilmediği gibi burada e, mealci arkadaşlar da hadisleri ve metodolojiyi bilmediği için yine büyük bir hata yapıyorlar. E, bunu da zaten şu an aklen ve mantıken gösteriyoruz. Dokuzuncu madde, bu o ilgili videonun, hadis tartışması videosunun yorumlarında da sıkça dile getirilmişti. İşte siz e, ayetteki yaş meselesini çarpıtıyorsunuz, şey estağfurullah, hadisteki yaş meselesini çarpıtıyorsunuz.
Efendim onu başka yere yoruyorsunuz, onun üzerinde işte patinaj yapıyorsunuz ama işte Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anha gene Buhari Müslim'de geçen kendi ifadesinde bebeklerle oynadığı söyleniyor. Hani bu da yaş meselesini doğruluyor gibi bir çıkarımları var. Şimdi bunun ne kadar doğru olduğuna beraber bakacağız. O zaman da oynanan bebeklere benat deniliyor sevgili kardeşlerim. Şimdi burada uzun uzun okumayacağım. Ee, iyice videoyu uzatmış olurum. Hem de sizi de sıkmak istemiyorum metin üzerinden sürekli okuyarak. Aslında ben metinden aktarmayı seven birisiyim. Yani heva ve hevesinden e, ilimsiz, bilgisiz, e, sadırdan değil satırdan konuşuyorum anlamında bunu yapıyorum. Yoksa irticalen de birçoğunu söyleyebilirim. Şimdi orada benat denilen ve çocukların oynadığı bebek bezler var. E, İddia ne? Buhari ve Müslim'de çocukların Hazreti Ayşe'nin bunlarla oynadığını söylüyor. Hatta rivayetin kendisi tamamen şöyle, aktarayım onu size. Ben Allah'ın Resulü'nün yanında aleyhissalatü vesselam oyuncak bebeklerle el benatla oynardım. Arkadaşlarım da gelip benimle oynardı. Resul aleyhissalatü vesselam gelince utanır kaçarlar ama o dağılmamaları için onları benim yanıma geri gönderirdi. Buhari Müslim. Şimdi biz bunları bilmediğimizi zannediyor herhalde bu arkadaşlar. Elbette ki bu rivayetleri biz de biliyoruz. Sevgili kardeşlerim. Az önce söylediğim bütün hepsi sekiz madde, bu dokuzuncu maddeyle birlikte hepsini bütünlüklü değerlendirdiğimizde şimdi bu benat e, Arap Yarımadası'nda şimdi anakronizm yaşıyoruz. Sevgili kardeşlerim, e, hadis inkarcısı dostlar ya da ateist arkadaşlar, neyseniz buna, bu metinlere tenkitçi yaklaşabilirsiniz elbette ama metinleri doğrudan böyle bir inkar malzemesi haline getiren herkese sesleniyorum. Neden anakronizme düşüyoruz? Yani bugünün dünyasıyla, bugün işte bebekler, bez bebeklerle kim oynar? dört, yedi, sekiz yaşındaki kızlar oynar. Bak demek ki o zaman o da o yaştaymış. Ama bu böyle değil ki. Bir kere hadiste geçen lafzın ne olduğu, o kültürde neyi ifade ettiği, ne için kullanıldığı. Yani lütfen bunları araştırmadan böyle toptancı önyargıyla bu, bu zamandan o zamana bakıp anakronizme düşüp bu zamanla o zamanı kurgulayıp vigizm gibi hatalar yapıp hani bunlar çok ciddi hatalar mantık açısından. Peki nedir bu meselenin aslı? Sevgili kardeşlerim, Benat yani El Benat Arap Yarımadası'nda evet çocuklar da bez bebeklerle oynuyorlar doğru ama aynı zamanda on üç ila on yedi sekiz yaşları on üç ila on yedi yaşları arasındaki e, evliliğe hazırlık bağlamında bir takım kız çocuklarını böyle evcilik, evlilik hazırlığı tarzında bez bebeklerle pedagojik anlamda oynadığını biliyoruz. Hatta el benat kavramının daha çok onun için kullanıldığının yine farkındayız. Yani yeni doğuracağı için bebeği, işte bebek nasıl tutulur, nasıl taşınır gibi böyle bir uygulamalı anlatım bağlamında e, o dönem Bez bebeklerle on üç on yedi yaş arasında ki evlilik yaşı, hatta hani o dönemde dedik ya çok daha erken olgunlaşıyor her bağlamda. Bu yaşlardaki kız çocukları, kızlar yani e, bundan oynuyorlar. Dolayısıyla bu bugün de hani oyun çağının hala on altı on yedi yaşında e, var olduğunu biliyoruz. Hatta buna baktığımızda görsel olarak dışarıda da şahit oluyoruz. Pedagojik anlamda da böyle bir durum söz konusu. Dolayısıyla e, oradaki e, şey, bir de Hazreti Ayşe'nin mizacıyla bunun ilgili olduğunu söyleyenler de var. Böyle hani büyüse bile çocuk mizaçlı denir ya, hani çocuklarla oynamayı sever manasında. Ya da be, bebeklik hatırası mesela şey gibi düşünün. İşte araba hatırası var çocukken oynadığı. E, gençken de onu alıp ondan e, oynayıp çocukluğunu hatırlayabiliyor yani bu tarz şeyler de var tabii ki. Dolayısıyla e, faslı kapatacak olursak bu bir kültürel uygulama o dönemde el benat. Bugünkü psikolojide de oyun ve sembolik objelerle ilişki kurma sadece çocuklu yaşlarda değil, ilgili e, evliliğe yakın yaşlarda da olduğunu biliyor ve görüyoruz. Tüm bu dokuz maddeyi birleştirdiğimizde akli, mantiki ve rivayet metodolojisini sahih bir zihin üzerinden inşa ettiğimizde Hazreti Ayşe'nin evlilik yaşının dokuz olmadığını, böyle bir şeyin tarihi ve sosyolojik gerçeklikte bağdaşmadığını görmüş oluyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.